Evet, Avni Özgürel dedim ki bazı konularda derinlemesine bilgi sahibidir. Bir kere bir e, ülkücü geçmişinle e, M H P'yi e, gayet yakından izleyen bir isimsin. Ve e, Bahçeli'nin son referandumda e, söylediklerini, söylemediklerini, yaptıklarını ve daha çok yapmadıklarını e, seninle konuşmak istiyorum. Dün akşam C N N Türk ekranındaydı ve e, M H P tabanının referanduma e, da vereceği oylar A K P için de çok büyük önem taşıyor. Dikkatle izleniyor. Onları konuşacağız. Bugün köşende Hanefi Avcı'nın kitabını yazmışsın. Çok güncel, onu konuşacağız. Yani hakikaten e, senin özellikle kalem oynattığın konularda konuşacağız ama birkaç gazeteyi paylaşalım. E, güne öyle başlayalım. Efendim Taraf Gazetesi'yle başlayalım. E, galiba e, Taraf Gazetesi'yle e, artık Medya Mahallesi güne başlar oldu. Hani bugün ne var diye. E, logonun hemen üstünde görüyorsunuz. Eğer e, televizyonunuzun üst kısmı kesmiyorsa, evet şimdi böyle görelim. Eski MİT yöneticisi APO ile görüşmeleri anlattı başlığı. Ankara temsilcisi Lale Kemal imzalı bir e, haber. MİT eski müsteşar yardımcısı Cevat Öneş'in anlattıkları. E, diyor ki Öcalan'la önce askerler görüştü. E, iki bin altıdan sonra da MİT Emniyet Sivil Siyaset devreye girdi. iki bin sekizden sonra da demokratik açılım konusunda daha da e, seri e, görüşmeler olduğu yolunda bilgiler ya da imalar var. E, döneceğiz ama Milliyet'i de verelim, paylaşalım. Milliyet Gazetesi'nin manşetinde bir yılda dahi oldular başlığını göreceksiniz. E, Abbas Güçlü'nün yazısından efendim e, bu başlık. Biliyorsunuz bu e, kamu personel sınavı e, hakikaten Türkiye'nin en çok konuştuğu mesele oldu. E, internet sitelerinde de en çok tıklanan konu başlığının bu olduğunu size söylersem anlarsınız önemini. Sınav soruları çalıntı mı değil mi meselesi. E, Abbas Güçlü araştırmış, diyor ki e, yüz yirmi sorunu bu son sınavda tamamını yanıtlayan L Ç, e, iki bin dokuz sınavına da girmiş, seksen dört doğru yapabilmiş, otuz beşte yanlış işaretlemiş. S Ç, L Ç'nin eşi geçen e, yıl sınava girdiğinde sıfır çekmiş. E, bu yıl o da kocası gibi yüz, e, yüz yirmide yüz yirmi yapmış. E, son derece manidar ötesi.
Evet.
E, Ö S Y M Başkanı Yarımağan'da diyor ki artık çok sıkıldım, bu meseleyi bir tatlıya bağlayayım gideceğim diyor.
Ama inşallah açıklanır da gider. Ben bir tek şey hatırlatmak istiyorum. Geçen yıldı galiba e, Polis Akademisi e, sınavlarında soruların çalındığı iddiası ortaya atılmıştı ve sonra o iddia doğru çıkmıştı. Bir dershaneden dağıtılan soruların e, doksana yakın sorunun hani birkaç kelime ayıp olmasın diye değiştirilmiş, yoksa geri kalanı neredeyse tıpatıp aynı. Birkaç kelimenin değiştirilmiş olması da soruların çok daha önceden verilmiş olduğu, belki bir hafta önceden verilmiş olduğu intibanı uyandırıyor e, idi.
Evet.
E, onu da hatırlattıktan sonra, ilgililerin ve Medya Mahallesi'ndeki arkadaşlarımın dikkatine sunduktan sonra günün yazısı diyebileceğim bir alıntıyla e, gazete turunu noktalamak istiyorum. Efendim, Milliyet Gazetesi'nin sürmanşetinde yer alıyor. E, kocaman başlığı evlat diye yazıyor. Hasan Pulur, Medya Mahallesi'nin abisi, e, en önemli kalemlerinden biri, yarım asırlık e, köşe yazarı. Evlat acısını yazmış. Diyor ki ilk gün başsağlığı dileyenlere böyle demiştik. Elimize doğan çocuğu elimizde toprağa veriyoruz. Önce babamız, sonra anamız, sonra elli yıllık eşimiz ve sonunda da elli üç yıllık oğlumuz. Bir ölüm kaldı, o da umurumda değil. Ölüm yaşanmıyor ki. Ama evlat acısı yaşanıyor. Kurşun gibi delip geçmiyor. Yüreğinizde yerleşik. Tek çare ölüm diyor. Sabırlar dileyelim ama uzun ömürler de dileyelim Hasan Pulur'a. Evlat acısıyla yaşamak herhalde gerçekten çok zordur.
Ağır.
Ölümden, ölümden beter olabilir.
Allah kimseye vermesin.
Kimseye vermesin. Ee, başsağlığı dileyelim. Hasan Pulur'a sevgilerimizi e, iletelim.
Ben de
Evet, e, gelelim dün geceye. C N N Türk ekranlarında e, Bahçeli'yi izledik. Uzun süredir konuşmuyordu.
Doğru.
Önce performansını nasıl buldun Avni Bahçeli'nin?
Bir kere e, çok çok iyi buldum. Yani e, mitingdeki mitinglerdeki person, performansından çok daha iyiydi televizyonda. E, genel bir kanaat sanki Sayın Bahçeli'nin canlı yayın veya televizyonlara çıkmakta e, tereddüt ettiği e, şeklindeydi. Ama ben e, dün e, çok insicamlı, rahat buldum.
Rahattı bir kere, değil mi?
Öyle ki espri yapacak kadar da e, rahattı. Başbakanın ayakları yerden kesildi. Bu gazeteciler onu biraz daha uçurur e, derken gülüyordu filan.
Eğer eğer hani çok e, önemli oranda evet çıkarsa e, hakikaten başbakan uçacağını söylüyor.
Evet, evet, evet. Yani o bakımdan yani iç tutarlılığı olan bir konuşmaydı. E, M H P'nin savunduğu tezler açısından baktığımızda.
Peki sen merak ettiklerini öğrenebildin mi?
Yok, hayır yani e, ama siz de yani sen de biliyorsun bu, bu tür e, lider söyleşileri bir şeyi e, açıklamak veya bir lideri sorgulamak için yapılmıyor artık.
Öyle mi?
Yani o da yani biz onu ekrana çıkardık veya programa çıkardık e, demek için yapılıyor. Yani ne başbakanın konuşmasında daha önce işte gerek e, şeyde e, Habertürk'te gerekse Show T V'de.
Ay, Yiğit Bulut'la söyleşisi özellikle e, çok eleştirildi. E, Yiğit Bulut'un soru sormaktan çok her şeyi onayladığı e, söylendi. Yiğit Bulut da çok ağır yanıtlar verdi zaten buna. En çok da o konuşuldu zaten.
Evet, e, onu biliyorum ama genelde dediğim gibi e, liderler sanki bu, bunun bir güvencesini alıyorlar gibi önceden.
Öyle mi?
Yani evet, biraz da öyle. Yani kiminle konuşulacağını veyahut da evet yani e, orada e, bir on sene öncesini falan hatırlayan hiç kıyaslanmaz.
Ya da öyle hissederlerse mi çıkıyorlar?
E, orada sıkıntılanacakları bir tablo söz konusu olursa ona e, herhalde o daveti kabul etmiyorlar açıkçası.
Hı hı.
E, kimlerle programa çıkacağını e, en azından biliyor ya da nelerin konuşulacağı, neler çerçevesinde konuşulacağından ziyade nelerin konuşulmayacağına dair de bir e, zımni bir o danışmanları üstünden falan bir mutabakatla.
Tabii e, meslektaşlarımızı tenzih edelim. Yani bunlar e, hani onlara rağmen olan şeyler tabii, değil mi?
Ama bugünün ortaya çıkardığı yani televizyon yapılanmasının, bugünün medya yapılanmasının biraz da ortaya çıkardığı bir tablo bu.
Tabii.
Yani o bakımdan meslektaşlarımızı çok fazla e, kınamamak lazım veya eleştirmemek lazım. Dün mesela e, ben eminim ki e, iki e, hatta üç e, deneyimli gazeteci ile karşı karşıyaydı e, Sayın Bahçeli.
Hı hı.
Muhtemeldir ki kendisine sorulabilecekleri çok daha fazla soru olabilirdi. Yani ben mesela aklıma gelen bir şeyi söyleyeyim. Yani bu meclis ilk açıldığında, yani seçim, genel seçim sonrası ilk açıldığında hatırlıyorsunuz. E, ilk birleşimde yani yemin töreni falan şeyinde e, Sayın Ahmet Türk'ün elini sıkmıştı Sayın Bahçeli.
Hı hı. Sıktı. Evet, o fotoğraf, o fotoğraf çok konuşuldu.
Onun bir anlamı ol, mu vardı yoksa denk mi geldi?
Hı hı.
Yani neyi ifade etmek istiyordu o e, hareketle Sayın Bahçeli diye e, kendisine sormayı isterdim. Çünkü e, öteden beri e, söyleye geliyorum, yaza geliyorum zaten. E, bana göre Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kürt sorununun çözümünde son derece aktif, son derece e, çözüme dönük e, bir rol oynaması mümkündü. Proje geliştirmesi mümkündü. Ve ben e, bunun arka planında, yani o e, doksan dokuz sonrası gelişmelerin içerisinde Başbakan yardımcılığı görevini üstlenmiş bir liderin, ki işte Abdullah Öcalan'ın teslim edildiği, yargılandığı ve mahkum edildiği süreçte, keza infazının ertelendiği süreçte olayların içerisinde rol oynamış, yer almış, üçlü deklarasyonla, o zamanki koalisyon hükümetinin üçlü deklarasyonuyla idam dosyasının e, meclise gönderilmemesine mutabakat vermiş bir liderin Kürt sorununun çözümüne dönük de ciddi projeleri geliştirip geliştirmediğini veya bunun bu konuda bir projesinin olup olmadığını da öğrenmek isterdim yani.
Evet. Şimdi e, bu referandum meselesiyle ilgili olarak M H P'nin tavrına dair bir soru soracağım ama ondan sonra da hani bu Kürt sorunu çözümde e, Abdullah Öcalan görüşmesi neredeyse oh çok şükür yani hani bak ne güzel görüşülmüş gibi bir sevinçle karşılandı.
Ha evet. Evet.
Böyle e, içleri rahatladı sanki. Onu soracağım bazı e, isimlerin tabii. E, ama dediğim gibi önce şunu anlatır mısın? E, Başbakan e, miting meydanlarında çok sık sevgili ülkücü kardeşlerim diye M H P'nin tabanına, M H P'li kardeşlerim diye M H P'nin tabanına hitap ediyor.
Evet. M H P'li kardeşlerim. Evet.
Ve sanki M H P'nin e, Bahçeli ve ekibiyle üst yönetimi ayrı, tabanı tamamen ayrı düşmüş gibi.
Evet.
E, bu bir ölçüde doğru mudur? Ne ölçüde doğrudur? Yani M H P'nin e, evet'e doğru, e, AK Parti'ye doğru oylarının erozyona uğradığı iddiasına katılır mısın?
Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi tabanında bir oranda evet oyu çıkacağını ben de yazdım.
Hı hı.
Yani e, çünkü bu anayasa değişiklik paketinde milli, neye, hangi maddeye ve neden e, karşı olduğuna ilişkin e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de diğer partilerin de esasında somut geliştirebildikleri bir söylem yok. Şundan dolayı diyerek, yani sayısal bir takım şeyleri, işaretleri koyarak. Dolayısıyla M H P tabanının ben bu noktada bir fire vereceğini, hayır istikametinde bir fire vereceğini düşünüyorum. Keza Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de böyle bir sıkıntının olduğu, en üst seviyede otuz senedir, otuz beş senedir Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapmış kişinin ben o evet oyu vereceğim diyerek partisinden de neredeyse ayrılmak zorunda kaldığını filan.
Ama çok, şimdi buradan hani C H P'nin tabanında da bir iz düşümü olduğunu çıkartmayalım.
Yani her partinin tabanında aynı şekilde AK Parti'nin de belki ta, ama belki de AK Parti'nin de tabanında boykot edecek ya da hayır oyu verecek insan da vardır.
O çok başka bir şey ama.
O bakımdan yani e, ben e, böyle geçişkenliklerin olabileceğini bu referandumda hmm. düşünüyorum ve M H P'de özellikle
Peki miting yapmaması da sence bundan mı kaynaklanıyor acaba? Ee,
valla dün e, topla e, o e, televizyon söyleşisinde Sayın Bahçeli mitingler artık demode oldu. Yani e, şey olsun diye, bir nostalji olsun diye miting yapıyoruz. Televizyon ekranları var, tartışma programları var e, filan diye söyledi. E, ama e, özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya gitmeyiş sebeplerini de anlatırken provokasyonlara kapı açmamak e, olarak söyledi.
hassas dedi.
E, Batı'da da gitmesi gereken yerlerin hemen pek çoğuna gitti zaten.
Zaten gitti.
E, aynı şekilde hayır e, oyu e, için destek isteyen Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bir gayreti, girişimi var. Ben M H P'nin Cumhuriyet Halk Partisi ile bu konuda il paylaşımı neredeyse yaptıklarını bile düşünebiliyorum, görebiliyorum.
Doğrudur. Şimdi e, demin e, ki e, başlığa konuya gelelim. E, belki bu evet hayır oylarının e, yeniden dağılımında da etkili olacak bir başlık aslında bu. E, Öcalan'la görüşüldü mü?
Evet.
Görüşüldüyse e, hükümet mi görüştü, e, iktidar mı, devlet mi?
Devlet.
E, bir kere o ayrımı da konuşmak lazım. Evet. Yani şimdi devlet kurumları görüşü derken devlet kurumları evet. Siyasi iktidardan bağımsız, işte bizatihi kendi başlarına böyle birer...
Evet. Dün Sayın Bahçeli de onu söyledi. Yani burası yani kendisi başka bir ülkenin başbakanı değil herhalde filan diye.
Evet. Yani evet yani o, o... Şimdi ben Medya Mahallesi bugün e, özellikle A K P'ye yakın, e, yandaş kelimesinden hoşlanmadığım için böyle demek istiyorum.
Evet. Evet.
E, gazetelerde e, gerçekten aman ne iyi oldu da Öcalan'la görüşüldü.
Evet.
Zaten aslında biz bunu biliyorduk ama bu iyice ortaya çıktı den, deniyor. E, şimdi e, belki gerçekten de devlet bunu yapabilir ya da yapmalıdır.
Evet.
Bunu tartışmak ayrı bir şey. Ama bundan e, hani neredeyse sevinç duymak, kaygı duyanların kaygısını da hiç anlamamak ve o kaygılara şaşırmak.
Evet. Evet.
Sence makulü nerede kaybettik?
Bir noktada yani önce bir kere Sayın Başbakan'ın mesela bir söylemine işaret edeyim. E, farklı kitlelerde, kalabalıklarda farklı yorumlanacağını düşündüğü için yani biz görüşmedik, devlet görüştü Diyor. Sanki hani ayıp bir şey var ortada. Kendisi görüşürse ayıp. Yani kendisi derken AK Parti, siyasi iktidar görüşürse ayıp. Devlet görüşürse o normal, yani işini yapıyor gibi. Oysa siz de hepimiz de biliyoruz ki bu tür e, mekanizmalar siyasi iradenin bilgisi dışında ya da mutabakatı dışında e, hiçbir şekilde gerçekleşemez.
Onayı.
Hı hı. Ama başında Öcalan özel bir konu. Özel bir e, hükümlü. Başından itibaren böyle. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim edildiği günden itibaren ki bir takım güvenceler alınarak teslim edildiğini artık hepimiz biliyoruz. Milli konunun onunla ilgili durumun Milli Güvenlik Kurulu'nda görüşüldüğünü ve idam cezasının bundan dolayı infaz edilmediğini bunu biliyoruz. O süreçten itibaren, o günden itibaren kendisiyle sürekli gerek koalisyon hükümeti sırasında gerekse sonradan AK Parti hükümeti döneminde de böyle e, periyodik olarak kimi istihbarat birimlerinin, güvenlik birimlerinin elemanlarının asker olsun, MİT mensuplarından olsun görüştüklerini de biliyoruz. Bunda garipsenecek bir şey var mı? Hayır, yok. Hatta hiçbir hükümlüye tanınmayan neredeyse bir şey. Ee, İmralı biliyorsun, İmralı'da Öcalan dünyanın en pahalı mahkumu.
Evet.
Yani muazzam bir e, gider o devlet açısından. Devlet neredeyse hani o görüşmelerin, avukat görüşmelerinin içeriğinde şöyle bir şey var. Abdullah Öcalan köşe yazısı yazıyor Müstahar isimle.
Evet.
Demeçler veriyor, açıklamalar yapıyor. Bu sadece iki tane avukatın orada ayaküstü tuttuğu notlardan ibaret olamaz. Demek ki o mesajlar, o söylem bir bilgi dahilinde, bir gözetim dahilinde serbest. Bunun aksini düşünmek mümkün değil. Baştan itibaren Öcalan sürekli e, kendi tabanıyla ya da basınla iletişimini e, sürdürdü. Son noktada öyle ki herhalde yani bu yani bu en son biliyorsunuz devlet işte götürecek şeyin, evet, yol haritası meselesinde araç kiraladık en sonunda, yani avukatlar gitsin görüşsün de bu P K K'yı bir, evet, o müdahale noktası.
Son noktadan kastın bu yol haritası meselesiyle. Yani son bir yıl diyebiliriz belki o zaman. Ha. Ha, sen en son birkaç hafta önceki şeyi söylüyorsun.
E şimdi Burada tabii Öcalan ben devrede yokum deyince, iki ay, üç ay önce ben devrede yokum deyince anlaşılıyor ki hem B D P'nin hem P K K'nın kafası karıştı ne yapacaklarını konusunda. İçlerinde de gruplaşmalar olduğu için senin dediğin mi ağır, benim dediğin mi? Nitekim bir tarafıyla terör tırmandı, öbür tarafta Karayılan benim o eylemlerden haberim yok dedi filan filan. Ee, bu kafa karışıklığı B D P'de biz boykot ediyoruz referandumu kararına götürdü. En önemli şey bu. Bu şöyle bir sıkıntıyı doğurdu. Yani P K K ve B D P tabanında biz Kürt meselesini gelecekte, yani bu genel seçimden sonra kimle konuşmak istiyoruz?
Hı hı.
Bu sorunun bir cevabı olması lazım. C H P ile ve M H P ile mi? Böyle bir tabloda mı Kürt sorununun biz, yani onların iktidarında mı biz Kürt sorununa çözüm bulabiliriz? Veya taleplerimize karşılık bulabiliriz? Ya da AK Parti de bir seçenek, onunla mı? Bu noktada ben B D P'nin Öcalan'ın müdahalesiyle ağız değiştirdiğini ve ve e, hani şunlar yapılırsa biz e, evet oyu verebiliriz şeklinde bir tavır değiştirdiğini görüyorum.
Ve A K P'ye mail ettiğini mi? Peki e, sorunun başına döneyim. E, bazı e, A K P'ye yakın gazetelerde, köşelerde e, bu gelişmelerin son derece hayırhah gelişmeler olduğu e, gibi bir e, duyguyla e, olumlu karşılanması bu nedenle mi sence? Yani işin buna bağlanması.
Elbette. Şimdi şöyle bir şey var. Yani yüksek sesle yüksek sesle telaffuz edilmiyor.
Bir toparlarsan çünkü bir başka başlığımız daha olacak.
Yani Türkiye eğer bu meseleyi, bu Kürt meselesini çözmek istiyorsanız bunun unsurlarından bir tanesi tabiatıyla B D P. Elbette Kandil falan var. Ama en önemli unsur Öcalan.
Öcalan.
Yani e, dönüyor, dönüp dolaşıp oraya geliyorsunuz. Yani biraz e, e, bu meselenin öne çıkmasının sebebi, yani nihayet işin özüne geldik anlayışının doğması.
Peki, peki bir şey söyleyeceğim. Bütün bunlar söylenirken çok kızıyorlardı ve hala da aslında kızıyorlar.
Hala da kızgın, kızgın görünüyorlar.
İşte Öcalan'la görüşülür mü? Nereden çıkartılıyor? Bunu söyleyen şöyledir, böyledir.
Yani yok. Yani askerler bile görüşe geliyordu bugüne kadar ki e, ama şunu unutmayalım.
Yani gene mış gibi mi yap?
Öcalan Türkiye'ye geldiğinde ilk söylediği sözü hatırlayalım.
Hı hı.
Devlet beni, devlet beni kullansın mı?
Yani uçakta hatta dev, devlet devletim için her şeyi yapmaya hazırım. E, elimden gelen ya şehit ailelerinden özür diliyorum.
Şimdi o bunu söyler de, o bunu söyler de devletin tabii ne yaptığı çok önemli.
Ha işte. Evet.
Ee, bu da parantezi kapatmam lazım çünkü mutlaka konuşmamız gereken bir başlık daha var senin de.
Evet.
Bugün e, öğle saatlerinde on üçten sonra on üç otuz galiba e, İçişleri Bakanı Atalay e, C N N Türk canlı yayında olacak.
Evet.
Belki koordinatör bakan olarak açılım çerçevesinde bu sorulara cevap verecektir. Çünkü sivil istihbarattan da söz ediliyor Öcalan'la görüşmelerde. Bakalım o sorulacak mı ve ne cevap alınacak. Ama bir de asıl zannediyorum on üç on beşmiş uyardılar arkadaşlar beni röportajın saati.
Herhalde soracaklar.
Bir de tabii doğrudan kendisine bağlı bir emniyet müdürü, Eskişehir Emniyet Müdürü Hanefi Avcı ile ilgili soruları olacaktır arkadaşımızın. Malum Hanefi Avcı'nın Haliç'te Yaşayan Simonlar kitabı.
Evet.
Bugün gene en az yedi sekiz köşede vardı, seninki dahil. Sen de bugün yazmışsın bunu.
Evet.
Ee, önce ama e, Ruşen Çakır'ın yazısını bir kısacık e, paylaşalım. Ondan sonra sana e, sormak istiyorum.
Evet.
E, bu kitap neyin nesi?
Amerikan filmlerindeki gibi bir olguyla karşı karşıyayız. Sistemin tam içinden biri, kendisini var eden değerleri de sonuna kadar sorgulamayı göze alarak o sistem dediğimiz arı kovanına çomak sokuyor, hatta o kovanı alıp yere çarpıyor. Orhan Pamuk'un Yeni Hayat adlı romanı bir gün bir kitap okudum, bütün hayatım değişti diye başlar. Eskişehir Emniyet Müdürü Hanefi Avcı'nın kitabı için pekala bir gün bir kitap yazdı, bütün hayatımızı değiştirebilir diyebiliriz. Bu kadar iddialı bir cümleyi şu hususlardan hareketle kurabiliyorum. Avcı, Türk Polis Teşkilatı'nın çoğunluğunu oluşturanlar gibi milliyetçi muhafazakar bir düşünce yapısı ve yaşam biçimine sahiptir. Avcı'nın Emniyet Müdürlüğü'nde istihbarat dairesinin kökleşmesi ve etkili hale gelmesinde, özellikle teknik istihbarat altyapısının kurulup geliştirilmesinde çok önemli rolleri olmuştur. Avcı o sırada görevde olmasına rağmen tanıklık yaparak ve hatta medyaya çıkarak Susurluk sürecinde çok etkili bir rol oynamıştır. yirmi sekiz Şubat sürecindeki çalışmaları nedeniyle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tepkisine yol açmıştır. Fethullah Gülen cemaati üyelerini yakından tanımaktadır, hatta bazılarını bizzat kendisi yetiştirmiştir. Hanefi Avcı gibi birinin Türkiye'de eşine az rastlanır bir biçimde aktif görevdeyken bir kitap yazması, ülkenin bugünü hakkında çok derinlikli analizler yapıp bazı kişi ve çevrelere açık ve net bir şekilde çok ciddi suçlamalar yöneltmesi son derece normaldir. Anormal olan bu kitabın medyada bir türlü hak ettiği ilgiyi bulmamasıdır. Ruşen Çakır, Vatan.
Şimdi e, Ruşen Avcı, e, ay, lapsus. <laughs> Çok özür dilerim.
Ya, evet.
Sizden de özür dilerim. Ruşen Çakır'dan da özür dilerim. Ruşen Çakır'ın Hanefi Avcı'nın kitabıyla ilgili e, söylediklerinin, yazdıklarının bir bölümünü izledik. E, çok e, destekleyen diyebileceğim bir tavrı var. Ama kimi yazarlar da neden şimdi yazıyor? Hatta C H P'den milletvekili teklif alacak diyen bile var. Hani artık onları konuşmak bile e, gerekmiyor ben, bence.
Evet, öyle.
Şimdi sen de bugün yazıyorsun bunu.
Evet.
Sen aslında diyorsun ki e, özü itibariyle Avcı'nın ciddiye alınması gereken bir kişi olduğunu söylüyorsun.
Evet. Evet.
Fakat çok ilginç e, bir ifadem var. Diyorsun ki AK Parti ya da özellikle Erdoğan'ı yıpratmayı amaçladığı yorumları var. Buna dikkatle yaklaşmak gerek. Çünkü e, Avcı'nın endişelerini, bilgilerini e, muhtemeldir ki başbakanı karar vermeye sevk edeceğini düşündüğü kanıtları e, iletti.
Evet.
Bilerek, ne bilerek söylüyorsun bunu?
Şimdi şöyle, yani e, söyleşisinde kendisi ifade ediyor.
Paylaşabilir misin? Hı.
Yani başbakanın en yakındaki danışmanına ben kendisiyle görüştüm ve bir takım şeyleri ona anlattım diyor.
Hı. Ama sen sanki bunların ne olduğunu biliyorsun gibi.
Başbakan'a ne anlattın? Bu, bunların kitapta yazılanların ötesinde şeyler olduğu kanaatindeyim.
Hı.
Birincisi bu.
Hı.
Ve doğrudan başbakanını ilgilendiren bir takım hususlar olabileceği kanaatindeyim.
Öyle mi?
İkincisi, e,
Şimdi başbakanı ilgilendiren hususlar deyince hani
doğrudan doğruya şahsını ilgilendiren hususlar da olabileceği.
yani ona yönelik ona yönelik bir tuzak mı?
E başbakan da demedim, beni de dinliyorlar demedi miydi? Yani hatırlayın.
Ha, on.
Şimdi e, birincisi bu. İkincisi, başbakanın yani çok e, böyle e, sıradan sayılabilecek bir takım e, yorumlar ya da eleştiriler karşısında ne kadar sert tepkiler verdiğini biliyoruz.
Hı hı.
Hanefi Avcı'nın kitabı ki çok e, esaslı bir takım iddialar, kanıtlı kanıtsız, kanaat neyse.
Çok ağır.
Yani ama dile getirdiği çok ağır iddia, ithamlar, iddialar var.
Evet.
Bunlarla ilgili olarak Başbakanın sözlüklerine bakalım. Başbakan diyor ki, yani bu ne dedi beni ilgilendirmez ama bir memurun bunu yapmaması lazım filan gibi.
Yani yumuşak bir e, tavır.
Yani şu anda mesela İçişleri Bakanlığı bir e, disiplin e, çerçevesinde bir soruşturma açmış durumda.
Soruşturma bile değil, inceleme.
İnceleme, işte savcılık soruşturmasını, savcılığın kendi inisiyatifidir zaten.
Soruşturma aşamasında bile değil. Hı. O ayrı.
Muhtemelen herhalde Hanefi Avcı bunların böyle bir bu süreci biliyordur. Yani bilmesi icap eder.
Hı hı.
Ee, E, ama diyelim ki çok bundan rahatsız olduğunu düşünsek İçişleri Bakanlığı'nın, bakanlığın derhal Hanefi Avcı'yı açığa alması icap etmez miydi?
Hı hı.
Öyle değil mi? Yani bunu e, herhalde bugüne kadar ilk defa yapılıyor da değil. Ve benzer uygulamalar da görüldü. Ama belli ki e, ne kadar kimi gazeteci arkadaşlarımız ya da yazan çizen insanlar eleştirseler de ve hatta çok ağır suçlamalar yöneltseler de Hanefi Avcı'ya, siyaset katında e, çok fazla o kadar e, göz ardı edilmemiş yazdıkları.
Öyle anlaşılıyor.
Ve ben e, yazımda zaten sonda şey yaptım, Türkiye'nin güvenlik bürokrasisinde sular kaynamaya başladı diye.
Aslında kaynıyordu. Yani belki de ondan mı yazdı?
Evet. İşte bu Ankara Emniyet Müdürü'nün işte bu Ankara Emniyet Müdürü'nün tutuklanması, buna bunda e, o tutuklama sonrası, o olaylar sonrası Hanefi Avcı'nın ben kefilim diye bir kere bir emniyet müdürü demeç veriyor bir soruşturmayla alakalı olarak.
Zamanlamasını ona mı bağlıyorsun sen? Evet.
Bu zaten bir takım işaretler görülüyordu burada.
Evet.
Ee, ama şimdi ve o e, şeyde e, süreçte e, onun bir e, gelişmenin bir e, cemaatle e, bir çekişmenin neticesi olduğu e, tartışması gündeme gelmişti.
Hı hı.
Bugün de zannediyorum ki biraz daha su yüzüne vuruyor.
Evet. Bakalım e, önümüzdeki günlerde nereye evrilecek gelişmeler. Çok teşekkürler Avni Özgürel.
Ben de teşekkür ederim.
E, yeniden birlikte olmak üzere. E, efendim Medya Mahallesi'nden bugünlük bu kadar. Yarın e, tekrar karşınızda olacağız. E, mahallede olup bitenleri paylaşmak üzere.
Ben Hasan Pulur abimize bir kez daha başsağlığı dileyerek bitirmek istiyorum.
E, Hasan Pulur'a evet. Evet. Sevgilerimizle.